Herkese merhabalar. Yeni bir deneme çözümüyle yine birlikteyiz. Ben Necdet Doğan. Herkese başarılar. Birinci sorumuz, Türk tarihinde Kürşat İsyanı hangi Türk boyunu Çin esaretinden kurtarma amacıyla yapılmıştır? Kürşat ayaklanması 2. Göktürk Devleti'nin kurulmasında etkili olan ve Göktürkleri Çin esaretinden kurtarmak için çıkmış olan bir isyan olduğunu bilmemiz gerekiyor. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. İkinci sorumuz, Türkiye Selçuklular döneminde Anadolu'ya yapılan ilk kervansaray aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, Anadolu Selçuklular döneminde Anadolu'da Konya Aksaray arasında yapılan ilk kervansarayımız Alayhan olacak doğru cevabımız. Üçüncü sorumuza bakacak olursak, Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden ilk Türk Beyliği ve ilk Müslüman Türk Devleti aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor sorumuz. Özellikle Türkçe ile ilgili önemli çalışmalar yapan devlet olarak Karahanlıları, beylik olarak da Karamanoğullarını bilmemiz gerekiyor. Özellikle 1277'de Karamanoğlu Mehmet Bey'in dergahta, pazarda, orduda Türkçe dışında bir dilin kullanılmasını yasakladığını biliyoruz. Bu anlamda beyliğimiz Karamanoğulları ve Türkçe resmi dil olarak kabul eden devletimizin de Karahanlar olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu iki siyasi güç özellikle ulusçu milliyetçi anlayışlarıyla tarihsel süreç içerisinde diğer Türk devletlerinden ayrı bir özelliğe sahiptir. Dördüncü sorumuz, Türk İslam tarihinde İslam'ın Roma'sı olarak bilinen şehir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili arkadaşlar, İslam'ın Roma'sı olarak bilinen Özbekistan'da Buhara olarak bildiğimiz şehir olacaktır. Semerkant şehirlerin şahıdır. Kaşgar ışıldayan incidir. Kahire Mısır'da Fustat olarak bilinen şehirdir. İsfahan ise günümüz İran coğrafyasında Büyük Selçuklar döneminin önemli başkentleri içerisinde Nısfı Cihan, yani dünya nüfusunun yarısının yer aldığı şehir olarak karşımıza çıkacaktır. Evet sevgili dostlar, beşinci sorumuz, Osmanlı'da yolcu ve mal taşıma işlerini meslek edinen esnafa ne ad verilir diye soruyor. Yolcu ve taşıma işlerini meslek edinen esnaf Mekkari taifesidir arkadaşlar. Diğer şıklara bakacak olursak menzil teşkilatı taşımacılığın hızlıca yapılmasını sağlayan birimdir. Derbent teşkilatı yine bu bölgelerde, ticaret bölgelerinde güvenliği sağlayan teşkilatın adıdır. Darül Kur'an'ın ticaretle bir ilgisi yok. Kur'an öğretilen, ezberletilen medrese bölümüdür. Muhtesip çarşı ve pazardan sorumlu olan devlet adamıdır. Bu anlamda Mekkari taifesi Mal taşıma işlemini meslek edinen esnafa verilen isim olduğunu bileceğiz. Altıncı sorumuz kuşatmalardan hangilerinde Osmanlı başarı sağlamıştır? Kanuni Sultan Süleyman dönemi için söylüyor. Sevgili arkadaşlar, Kanuni Sultan Süleyman döneminde 1529'da yapılan 1. Viyana kuşatması sırasında başarılı olunamadı. Viyana hiçbir zaman Osmanlı'nın ele geçiremediği, karada ele geçiremediği bölge olarak karşımıza çıkıyor. Belgrad kuşatması sevgili dostlar, Belgrad ilk önce Fatih Sultan Mehmet döneminde kuşatılıp alınamamış ancak Kanuni döneminde alınarak Osmanlı'da Orta Avrupa'nın yolunun açılmasını sağlamıştır 1521'de. Malta kuşatması var. Sevgili arkadaşlarım, Malta 1565 ve 66 sürecinde Kanuni döneminde kuşatılıp alınamayan yerler arasındadır. Zaten ne Viyana ne Malta Osmanlı Devleti'nin hiçbir zaman alamadığı, Malta ise denizlerde kuşatıp alamadığı yer olarak karşımıza çıkacaktır. Doğal olarak sorumuza 1. Süleyman döneminde kuşatmalardan hangilerinde Osmanlı başarı sağlamıştır ifadesini doğrulayan cevabımız yalnız 2 Bursa şıkkı olacaktır. Yedinci soruya bakacak olursak Osmanlı Devleti'nde şehir ve kasabaların pazar ve panayır yerlerinden alınan vergi aşağıdakilerden hangisidir? Pazar ve panayır vergisine biz ihtisap vergisi diyoruz arkadaşlar. Ağıl dediğimiz hayvanlardan alınan vergi, anam yine aynı şekilde baç pazar vergisi. Çifthane de Müslümanlara ait olan mülk arazilerden çift resmi olarak karşımıza çıkacaktır. Alınacak olan vergi olarak karşımıza çıkacak. 8. sorumuz Osmanlı Devleti'nde koşum eyer takımları yapıp satan ve süsleyen zanaatkarlara verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Önemli bir sorudur. Koşum eyer takımlarının satan ve süsleyen zanaatkarlara saraç denir arkadaşlar. İstanbul'da Saraçhane var biliyorsunuz, tarihsel özelliği olan. Diğer şıklara bakacak olursak muit asistan demek, sefir Osmanlı'da elçi demek. Şakirt öğrenci, medrese öğrencisi, emin güvenilir anlamında emin alayı ya da görevli, kapan emini gibi görevliler olarak karşımıza çıkacaktır. Tekrar söylüyorum, koşum eyer takımları yapıp satan, süsleyen zanaatkarlara Osmanlı'da saraç denir. Bunların bulunmuş olduğu yere ise Saraçhane adı verildiğini bileceğiz. Dokuzuncu sorumuz ilk Türk devletlerinde olduğu gibi Osmanlı'da hükümdarın ilahi takdire göre belirlendiğine inanılmış ve hükümdar olma hakkı Osmanlı ailesinin görevi olarak kabul edilmiştir. Osmanlı'nın bu anlayışı devam ettirmesinin devlete kazandırdığı özellikler arasında hangilerinin olduğu söylenemez diyor sorumuz.
Osmanlı soyuna meşruiyet kazandırma, özellikle Osmanlı'da yönetme yetkisinin İslamiyet öncesinden süregelen kut anlayışının devam etmesi, Osmanlı soyu dışında herhangi bir yapının yönetimi ele geçirme durumunu engellemiştir. Bu anlamda Osmanlı soyuna meşruiyet kazandırma ifadesi doğrudur. Halkın devlete bağlılığını arttıracaktır. Çünkü bu yönetme yetkisinin tanrısal olduğunun ifadesi bu anlamda halkın devlete bağlılığını arttırır. Taht kavgalarını engelleme, kut inancının varlığı taht kavgalarını engellememiştir. Neden? Çünkü ülke hanedan ve üyelerinin ortak malıdır. Yani veraset sistemindeki belirsizlik devam etmiştir. Bu anlamda taht kavgalarını engelleme bir kazanım değildir arkadaşlar. Devletin kısa sürede yıkılmasına sebep olan bir durumdur. Bu anlamda doğru cevabımız yalnız 3 öncülü olacaktır. 10. sorumuza bakacak olursak Haçlı seferleri sonucunda Akdeniz ticaretin önem kazanmasıyla güçlenmeye başlayan sosyal sınıf. Avrupa tarihiyle ilgili bir soru. Haçlı seferinde Akdeniz ticaretinin güçlenmesine bağlı olarak ticaretle gelişen, aynı zamanda Fransız ihtilali sırasında da özellikle işçi sınıfını kendi yanına alarak yönetimi değiştirme çabası içerisinde yer alan sınıf burjuva sınıfı olacaktır. 11. soru yine önemli bir soru. MEB'in kitabından faydalandığımız bir soru. Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerinde postacılık, kuryelik ve muhafızlık yapan, aynı zamanda alaylarda yer alan askeri sınıf aşağıdakilerden hangisidir? Biz buna Osmanlı'da askeri posta teşkilatı diyoruz arkadaşlar. Peyk taburu bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğerlerine hızlı bir şekilde bakacak olursak Surre alayları Osmanlı'da hacıların güvenliğini sağlamakla sorumlu olan alaydır. Cebeciler Yeniçerilerin silah ve bakım onarımını yapan Kapıkulu Piyade grubu arasında yer alır. Bostancılar yine Kapıkulu Piyade gruplarında sarayın çevresinden sorumlu olan birimdir. Sakalar da Kapıkulu ocaklarının su işlerinden sorumlu olan birim olarak karşımıza çıkacak. 12. sorumuz. Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda olumsuz etkileyen dış gelişmeler arasında hangilerinin olduğu söylenebilir? 19. yüzyıl biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemindir. 1800'lü yıllardır. Sanayi İnkılabı Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyecektir ve Osmanlı'nın dışa bağımlı, ekonomisinin dışa bağımlı bir hale gelmesine sebep olacak. Fransız ihtilalinden kaynaklı bir takım taht kavgaları ortaya çıkacaktır. Bu açıdan Osmanlı'da bir takım olumsuzluklara sebep olacaktır. Ama ABD'nin bağımsız olması Osmanlı Devleti için bir olumsuzluk meydana getirmemiştir. Doğru cevabımız 1 ve 2 olacak.
13. soru, İngiltere'nin Osmanlı toprak bütünlüğünü korumaktan vazgeçmesi ve Rusları Balkanlarda serbest bırakması Osmanlı'nın hangi devletle yakınlaşması etkili olmuştur? Osmanlı Devleti 19. yüzyılın sonlarında özellikle İngiltere ve Fransa'nın güvensiz tutumuna bağlı olarak yakınlaştığı devletin Almanya olduğunu ve bu sürecin de Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında savaşa katılmasına sebep olduğunu bileceğiz. 14. sorumuza bakacak olursak, İlk romanı 1892'de Muhadderat adı ile yayımlanan Kadınlara Mahsus adlı gazetede kadın sorunlarına ilişkin makaleler yazan Osmanlı'nın kadın romancısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Osmanlı'da ilk kadın hakları savunucusu ve ilk kadın romancı Ahmet Cevdet Paşa'nın kızı olan Fatma Aliye Hanım'dır. Fatma Aliye Topuz olarak karşımıza çıkacaktır. 15. sorumuz. Bosna Hersek'in yönetimine bırakıldığı devlet Avusturya'dır arkadaşlar. Osmanlı'nın ilk dış borç aldığı ülke İngiltere'dir. 93 Harbi'nin yapılmış olduğu ülke Rusya'dır arkadaşlar. Başka Almanya ile ilgili herhangi bir ifadeden bahsedilmemiştir. Bu arada Osmanlı'ya ait Cezayir'i işgal eden ülkenin Fransa, Almanya ile ilgili herhangi bir durum söz konusu değildir. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. Evet sevgili dostlar, 16. soruyla sorumuza devam ediyorum. Çözüme devam ediyorum. Şöyle düzelteyim. Osmanlı Devleti'nin yıkılışını engellemek için hayata geçirdiği düşüncelerden hangilerinin gerçekleşemeyeceği Birinci Dünya Savaşı sırasında anlaşılmıştır. Arkadaşlar Kafkas cephesinde biliyorsunuz Turancılık fikri doğrultusunda gerçekleşmiş olan bir cephe 90 bin şehidin 90 bin kişinin şehit olmasına sebep olacaktır ve Turancılığın etkisini yitirmesine sebep olacaktır. Ümmetçilik özellikle Hicaz-Yemen cephesinde ve Kanal cephesinde Müslüman Arapların İngilizlerle işbirliği yapmasından kaynaklı olarak artık Osmanlı açısından Osmanlı'yı kurtarma adına bir fikir akımı olmaktan çıkacaktır. Doğal olarak Birinci Dünya Savaşı sırasında hayata geçirilen ama istenilen sonucun alınamadığı fikir akımları 2 ve 3 öncülünün olduğu D şıkkı bizim cevabımız olacak. 17. soru, aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi'nin özelliklerinden biri değildir? Mustafa Kemal Kongre Başkanı seçilmiştir. Doğrudur. İlk kez milli sınırlardan bahsedilmiştir. Evet, birinci maddesinde ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz ifadesinden ilk kez milli sınırlardan bahsedildiğini söyleyebiliriz. C şıkkında tüm yurttan katılım sağlanmıştır. Arkadaşlar Erzurum Kongresi toplanış şekli açısından bölgesel bir kongre olduğu için tüm yurttan katılım sağlandığı söylenemez. Manda himaye reddedilmiştir. Doğu illeri adına toplanmıştır. Bu anlamda doğru ifadelerdir diyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olacak.
18. sorumuz Misak-ı Milli belgesinde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir karara yer verilmemiştir? Misak-ı Milli dediğimiz şey Mondros'tan önce işgal edilmemiş Türk topraklarını esas alan, sınır olarak kabul eden, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul eden bağımsızlık bildirgesi olarak değerlendirilebilir. Batı Trakya'dan bahsedilmiş midir? Evet, referandum sürecinde Batı Trakya'nın referanduma sunulması ile ilgili bir ifade var. Boğazların güvenliğinin sağlanması, azınlık haklarının komşu ülkelerdeki Müslüman hakları olması gerektiğinden, yine azınlıklara siyasi, sosyal ve ekonomik dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez ifadesinden kapitülasyonlardan bahsedildiğini söyleyebiliriz ki kapitülasyonların reddedilmesi gerekliliğinden ilk kez Misak-ı Milli'de bahsedilmiştir. Misak-ı Milli'de ulusal egemenlikle ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Çünkü son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde hilafet ve saltanat taraftarları fazlaca olduğu için birlik ve beraberliği bozmama adına ulusal egemenlikten bahsedilmemiştir. Doğru cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. 19. sorumuza bakacak olursak, gelişmelerden hangisi ya da hangileri milli egemenlik ilkesi doğrultusunda adımlar atıldığı söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, birinci öncülde Amasya Genelgesi'nde yer alan vatanın bütünlüğünü, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesinden ulusal egemenlikten bahsedildiğini söyleyebiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılma sürecinde egemenlik kayıtsız şartsız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir ve TBMM üstünde bir güç yoktur ifadesi yine ulusal egemenliği destekler. Saltanatın kaldırılması tek kişilik iradeyi ortadan kaldırıp Cumhuriyet'in ilanı için önemli bir alan, saha oluşturması açısından milli egemenliğe katkı sunduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız Edirne şıkkı olacak. 20. sorumuza bakacak olursak Kurtuluş Savaşı yıllarında itilafların zaman zaman yapmış oldukları barış tekliflerinin TBMM tarafından reddedilmesinde hangileri aykırı olması belirleyici olmuştur? Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı sırasında özellikle 1. İnönü Savaşı, Sakarya Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz sonrasında itilaf güçleri bir takım barış teklifleri sunmuşlardır. Ancak sunulan teklifler Misak-ı Milli'ye aykırı, bağımsızlığa aykırı, sömürgecilik düzenini ön plana çıkardığından dolayı bir aykırılık durumu söz konusu değil. Sömürgecilik zaten itilaf güçlerinin temel amaçları arasında yer alacaktır. Aykırı olduğu için özellikle 1. İnönü ve Sakarya sonrasındaki barış teklifinin reddedilmesi Misak-ı Milli ve bağımsızlığa aykırı olduğu içindir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. 21. soru Cumhuriyet dönemi hukuk alanında yapılan çalışmalardan biri değildir. Cumhuriyet döneminde 1924 Anayasası hazırlanmıştır. Doğrudur. Medreselerin kapatılması evet Cumhuriyet dönemi gelişmesidir ama hukuk alanında değil, medreselerin kapatılması eğitim alanında bir çalışmadır arkadaşlar. Deniz Ticaret Kanunu çıkarılmış, patrikhane yetkileri sınırlandırılmış, şeriye mahkemeleri kurulmuştur. Evet sevgili arkadaşlar, bunların tamamı hukuk alanındaki çalışmalardır. Ancak medreselerin kapatılması eğitimle ilgili olduğu için doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
22. soru, Osmanlı Devleti'nde dine dayalı millet sisteminin yerine Türk milliyetçiliğinin almasında ülkede millet bilincinin oluşmasında inkılaplardan hangileri etkili olmuştur diyor sorumuz. Milli anlayışı ve dine dayalı yapının ortadan kaldırılması, dine dayalı yapının ortadan kaldırılması halifeliğin kaldırılmasıyla alakalı Türk milliyetçiliği, Türk Tarih Kurumu. Yine saltanatın kaldırılması arkadaşlar özellikle laiklik alanında atılan ilk adım olduğunu ve halk iradesini ön plana çıkaracak olan Cumhuriyet'in ilanını kolaylaştıran bir etkendir. Bu anlamda bunların tamamının milliyetçiliği geliştirdiğini söyleyebiliriz. 22. sorumuzun doğru cevabı da Edirne şıkkı olacaktır. 23'e bakacak olursak Türkiye'nin ilk dönemlerinde ekonomik olarak devletçilik politikasının benimsenmesinde hangileri belirleyici olmuştur? Devletçilik politikası özellikle 1930'lu yıllardan itibaren dönem için zorunlu bir ekonomi modelidir. Atatürk ilkesidir. Aslında Atatürk'ün benimsediği düşünce liberal sistemdir ama dönemin koşulları devletçiliği zorunlu kılmıştır. 1929 Dünya Ekonomik Bunalımı bunun sebeplerinden biridir. Ülkenin savaştan yeni çıkmış olması, özel sermayenin az olması, özel teşebbüsün yetersiz kalması devletçiliğin zorunlu bir ekonomi modeli olarak kabul edilmesinin sebepleri arasındadır. Doğru cevabımız Edirne şıkkı olacak. 24. sorumuz, halkçılık ilkesi milli egemenliği tam olarak tesis edilmesi böylece demokrasinin yerleşmesini sağlamıştır. Buna göre halkçılık ilkesinin aşağıdaki ilkelerden hangisinin tam sağlamlaştırdığı söylenebilir. Sevgili arkadaşlar, demokrasi ve milli egemenlik kavramı zaten doğrudan bize cumhuriyetçiliği çağrıştıracaktır. Bu anlamda cumhuriyetçiliğin doğal sonucu halkçılık ve milliyetçiliktir. Halkçılığı güçlendirecek olan şey de ulusal egemenlik kavramının karşılığı olan cumhuriyetçilik bizim doğru cevabımız olacak. 25. soru, SSCB'nin dağılmasının sonuçlarından biri değildir. ABD tek süper güç olmuştur diyor. Doğrudur. Doğu Anadolu'da Doğu Avrupa'daki komünist partilerin güç kaybetmesi. Evet, SSCB'nin dağılmasıyla birlikte özellikle demir perde dediğimiz ülkelerde, Balkanlarda etkisini gittikçe yitirecektir. C şıkkında yer alan nükleer silah rekabetinin sona ermesi arkadaşlar, nükleer silah rekabeti hiçbir zaman sona ermeyecektir. Günümüzde de hala bu devam etmektedir. Varşova Paktı dağılacaktır. Berlin Duvarı yıkılacaktır. Özellikle SSCB'nin komünist düzeni ortaya koyma çabası SSCB'nin dağılmasıyla birlikte ona bağlı olarak oluşturulan yapıların da bir bir çözülmesine sebep olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı olacak.
26. soruya bakacak olursak 1980 askeri darbesinden sonra siyasi parti çalışmalarını ve seçimlerin serbest bırakılması sonucunda 1983 ve 87 seçimlerini kazanarak tek başına iktidar olan Anavatan Partisi'nin lideri kimdir diyor. Evet, Anavatan Partisi'nin liderinin Turgut Özal olduğunu bileceğiz. 80 darbesinden sonra iktidar olan, tek başına iktidar olan Anavatan Partisi'nin genel başkanıdır. Daha sonra Cumhurbaşkanı olacaktır. 27. ve son sorumuz, devletler hukukunda bir ulusun hangi devlete bağlanacağı konusunda yapılan halk oylamasına ne ad verilir? Sevgili arkadaşlar, halk oylamasına tek bir madde üzerinden yine ulusun hangi devlete bağlanacağını ortaya koyacak olan kavram plebisittir. Bunun çoklu haline ise referandum dendiğini bilmiş olmamız gerekiyor. Evet, böylelikle denememizi sonlandırdık. Bundan sonraki denemelerimizin bildirimlerini almak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese başarılar, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.